Koyun besleme teknikleri. 1. Meraların gücünü kullanın. Meralar doğal ve ekonomiktir. Meralar koyunlarınız için en sağlıklı ve uygun maliyetli besleme kaynağıdır. Rotasyonlu otlatma ile meraları bölümlere ayırarak hem otların yenilenmesini sağlayın hem de koyunlarınız için sürekli taze yem kaynağı hazırlayın. 2. Tarladan gelen hazineler. Ekin artıkları ile hasat sonrası kalan mısır sapı, buğday samanı gibi tarla artıklarını değerlendirin. Doğru depolama ile bu kaynakları kurutarak uzun süre kullanabilirsiniz. 3. Doğal kaynakları değerlendirin. Çalılıklar, yabani otlar ve düşen yapraklar koyunlar için alternatif yemlerdir. 4. Takviye yemler. Fazla yem koyarak israf etmeyin. Doğru miktarı belirleyin ve koyunlarınızın ihtiyaçlarına uygun takviye yemleri kullanın. Mineral ve vitaminler ile koyunlarınızın sağlığını güçlendirin. 5. Depolama ve israfı önleme. Yemleri kuru ve serin bir yerde saklayarak bozulmayı engelleyin. Kullanılmayan yemleri atmayın, depolayın ve yeniden değerlendirin. Bu tekniklerle hem koyunlarınızı daha sağlıklı besleyin hem de cebinizi koruyun. Koyunculukla ilgili çok özel bilgilere ulaşmak için videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler.